Bir yaş gelecek ki belki de sağlığımız el vermeyecek. O yüzden bu her yıl Ramazan'ın üzerine bir title, etiket daha koyarak hayatımızı daha güzelleştirmek ve Rabbimizin katında faziletli hale gelmek.
Tabii.
Buyurun.
Şimdi Fatih Bey, e, din e, Kur'an-ı Kerim'de özellikle baktığımız zaman e, insanın Rabbi ile olan münasebetlerini ve yani Halik ile olan münasebetlerini ve insanın mahluk ile olan münasebetlerini düzenler.
Buyurun efendim.
E, insanın madde ile olan münasebetlerini çok güzel anlatır ve örnekler verir. Yani mesela bir Süleyman Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak örnek verir, bir de Karun'u örnek verir.
Hı hı.
Karun mesela neydi? Ee, işte oruç dediğimiz, mesela e, orucu tarif ederken e, böyle özet e, halinde alimlerimiz der ki el keffu ve terku. El keffu ve terku. Yani kef ne demek? Uzak durmak. Şehvettan, şeylerden. Terk de yani insanın o mübahat dedik ya, takım böyle mübahat bile olan şeyleri vazgeçebilmesidir. Yani madde ile, e, mülk ile insanın kendi iradesiyle e, kontrollü iletişime geçmesidir. Yani her şeyi Cenab-ı Hak bizim için yaratmıştır ama her şeyin fazlası da zarar, azı da zarar.
Hı.
Din ölçü demektir.
Bunu sınırlayabilmek önemli.
Din, din, din yani e, deseniz ki hocam bana din kelimesi, yani dinin bütün emirlerini bir kelimeyle e, anlat, ölçü demektir.
Tart.
Ölçü ve tartıdır demektir. Dolayısıyla bu ölçüyü insan e, Rabbi ile ilişkisinde ölçü ne olacak? İbadetlerle ölçü ne olacak? İbadetlerde de ölçü çok önemli. Veyahut da mal mülk karşısında ölçü ne olacak? Hmm. Şimdi Karun, Karun'a diyor biz mülk verdik. Karun ne dedi? İnnemâ utituhu alâ ilmin indi dedi. Dedi ki yani ben çalıştım kazandım. Yani ben zekiyim dedi ben. Yani ben kazandım. Veya işte bahçe ashabını anlatıyor. Bahçesine girerken işte ben ektim, ben biçtim diyor.
Onu ben ürettim.
Yağmuru veren Allah, güneşi veren Allah, toprağı veren Allah, sana sağlık sıhhat veren Allah, tohumu o özelliği veren Allah, toprağı her şeyi hepsi Allah Allah Allah.
Toprağa o özelliği veren.
Ondan sonra sen bir tane atıyorsun, bin tane çıkıyor, ben yaptım diyorsun.
Ve ben yaptım diyorsun.
Ve ondan sonra diyor fehasefne bihi ve bidaril ard. Ve onu ne yaptık böyle? E baktık ki ibret almadı. Yanındakiler vaaz ediyor. Öğüt veriyor, yapma diyor. Allahu Teala peygamber gönderiyor. Yapma diyor bak yani. Mülk Allah'ın. Allah malikül mülk. Onun için Allahu Teala'nın verdiği mülkü, bedeni emri doğrultusunda kullan, daha çok versin. Yok diyor, ben yaptım.
Hemen alt üst oluyor.
Ve helak oldu. Helak oldu.
Süleyman Aleyhisselam misal veriyor. Süleyman Aleyhisselam'a da diyor saltanat verdik, zenginlik verdik, her türlü imkan verdik. Enteresandır bak, bu ayeti kerimeyi herkesin defalarca okuması lazım. Şimdi ikisinde de Cenab-ı Hak diyor ki imtihan et, etmek için verdik diyor. Yani şimdi biz insana, insanı imtihan etmek için mülk veririz diyor. İnsan Rabbim bana ikram etti der. Bazen de yine imtihan etmek için kısarız, Rabbim bana haşa ihanet etti der.
Alırız.
Hangisi doğru? İkisi de yanlış.
Kendisi.
Biz imtihan ediyoruz diyor. Mal vermişiz. Rabbim bana ikram etti diyor. Bu yanlış. Çünkü zenginlik insanı fakirlikten daha çok azdırır.
Evet, daha sınırı zor.
Zenginlikle imtihan fakirlikten daha zordur.
Daha zordur.
Onun için Süleyman Aleyhisselam'a saltanatı verdik diyor, mülk verdik. Hâzâ min fadli Rabbi liyebluveni dedi. Bu Allahu Teala'nın bana lütfu ama imtihan başladı diyor. Acaba bu mülk ve saltanat beni şükre mi götürecek, küfre mi götürecek?
Küfre mi götürecek?
Bak bu denge çok önemli.
Çok önemli hocam.
Ya yani mülkiyet karşısında, zenginlik karşısında, mal mülk. Yani şunu asla insan dememeli. Buna cahil diyor Cenab-ı Hak. Yani zenginlik vermiş, her türlü imkanı vermiş. Oh, Rabbim bana ikram etti demek cehalettir diyor.
Hmm. Cehalettir.
Ya Allah'ım bu kadar mülk verdin, ne kadar mülk o kadar büyük imtihan.
İmtihanıma kolay. İmtihan.
Öyle. İlkokula giden çocuğa sorduğun soruyla üniversitede giden çocuğa aynı soruyu soruyor musun?
Yani Yüce Rabbimiz verdikçe sorumluluk artıyor hocam.
Acaba artıyor. Acaba diyor Süleyman Aleyhisselam bu, bu kadar güç kuvvet beni e, şükre mi götürecek yoksa kafir mi yapacak Allah küfre mi götürecek? Ve men şekera fe innema yeşkuru nefsi. Allah-u Teala ondan sonra sözü alıyor. Diyor ki kim şükrederse kendini kurtarır.
Onu kurtarır, şereflendiririz.
Ve men kefera fe innallah. Yani Allah-u Teala kim inkar ederse, nankörlük ederse de Allah-u Teala'nın zaten sizin şükrünüze de küfrünüze de hiçbir etki etmez, ihtiyacı yok.
İhtiyacı yok.
Onun için işte bu e, oruç aynı zamanda bizi mülkiyet karşısında, rızık karşısında, madde karşısında e, hakim duruma getiriyor.
Evet, durduruyor.
Yani var ama yemiyorsun.
Yemiyorsun.
Temel diyor, çeşmenin karşısına geçmiş Temel diyor ki Allah'ım diyor yani bak yani yani dünya diyor gelse diyor başıma silahı dayasalar şu suyu diyor hiç kimse bana yasaklayamaz ama e, bunu da unutma diyor senin.
İçe. Ya.
Yani müthiş bir şey yani.
Müthiş bir şey değil mi hocam? Müthiş bir şey. Varlığınız var ama bekliyorsunuz.
Şeyde e, bir Yahudi komşum vardı.
Ee, bunu şunun için söylüyorum. Yahudikum dedi ki Mustafa ya dedi. Siz gerçekten şimdi sabahtan akşama kadar aç duruyor musunuz dedi. İnanamıyor. Yani bir insan nasıl dayanır diyor. E tabi dedim yani. Hiçbir şey yemiyorsun, içmiyorsun. Yok dedi. Çılgınlık dedi bu. Bak dedim çılgınlık diyorsun ama inan biz Ramazan'dan önce, Ramazan gelmeden Ya Rabbi diyoruz ya bu sıcakta sabahtan akşama kadar durmadan yiyoruz, yiyoruz, tıkınıyoruz ya.
Hı.
Ondan sonra ulan hiçbir şey yemeden sabahtan akşama kadar bu sıcakta nasıl olacak diyoruz. İnan ilk gün bakıyoruz o kadar kolay ki bu oruç tutmak. Tutmadan anlayamazsın. Ben ona hak veriyorum biliyor musun? O çılgınlık diyor ya. O çılgınlık deyişine ben ona hak veriyorum.
Tutmadı.
Niye? Çünkü bilmiyor. Bilmiyor. Yapılamaz diyor. Bir gün yapsa oruç tutmayanlar, yani orucu böyle gözünde büyüten bazı insanlar var. Hele bir, bir bakın ya Cenab-ı Hak.
Değil mi? Çok güzel hocam.
Emretmiş Allah Teala. Ya bir açın bir kapıyı Allah Teala.
Harika. Ya.
Hele bir gir o kapıdan bak ki neler neler göreceksin. Sende neler var? İnsanda yedek güçler var Fatih Bey. İnsanda yedek güçler. O tıp doktorları bazen şey diyor ya, yani işte vücudun yedek parçaları Cenab-ı Hak böyle yerleştirmiş, kalp ameliyatlarında alıyorlar, vücut kendi vücudundan kullanıyorlar ya.
Hı hı.
Ruhumuzda da bede, manevi dünyamızda da yedek güçler var. Onu kullanmaya. İşte o ne zaman biliyor musunuz? Bittim dediğiniz yerde Allah yettim diyor.
Harika.
Allahu Teala'nın size koyduğu o mekanizmalar yettim diyor. Hatta o zaman gücünüzü fark ediyorsunuz. Onun için oruç, <clears throat> hac ve namaz gibi ibadetler, bunlar temel ibadetler, bizim normal hayatımızda da kullanacağımız ihtiyaç hissettiğimiz güçlerimizi ortaya çıkarıyor.
Güçlerimiz.
Kendimizi biliyoruz.
Hmm, tanıyoruz.
Çünkü o, o güçleri çıkarıyor yani. İbadet etmek kendini bilmektir. Kendini bilmek de Rabbini bilmektir.
Evet. Muhterem hocam, bu mesajınızın altını tekrar çizmemiz lazım. Bugün ibadetleri yerine getiremeyen kardeşlerimiz o güçlerini ortaya çıkarabilmek için hele bir başlasınlar değil mi? Bir oruca başlasınlar bakalım.
Tabii tabii tabii. Bir gün tutsunlar görürler.
Yani akşama kadar o tiryakilikleri olan insanlara baktığınızda değil mi hocam?
Ne, ne güçler varmış onlarda.
Ne kadar irade var.
İnsanoğlu mucize varlıktır. Fatih Bey, insanoğlu mucize varlıktır.
Çok önemli hocam.
Allahu Teala eşrefi mahlukat olarak yaratmıştır ve e, gücünüzü kullanın.
Hmm.
Yani içinize dönün. Kendinizi teşhis etmeye çalışın. Rabbin her insana Cenab-ı Hak büyük yetenekler vermiştir. Yeteneksiz insan yoktur bakınız. Yeryüzünde yeteneksiz insan yoktur. Yeter ki Allahu Teala'nın o verdiği, o, o sana verdiğine razı ol ve bakın enteresan bir ayet-i kerime var. Bir ya eyyetühen nefsül mutmainne irci'i ila rabbike radiyeten merdiye.
Ya.
Allahu Teala bir insandan ne zaman razı olur diye soru soruyorlar Fatih Bey. Ve alimlerimiz ve Kur'an-ı Kerim'de diyor ki sen Allah'tan razı olursan Allah da senden razı olur. Bu ne demek?
Evet.
Allahu Teala'nın sana verdiği o neyse, neyse ondan ondan razı olacaksın.
Rıza gösterirsen,
O zaman göreceksin ki kapılar açılacak. Allahu Teala vellezine cahadu fina lenehdiyennehum subulena. Bize yönünü dönene diyor, yollar açarız. Her türlü yollar açarız.
hocam sırf bu, bu ayet bile bizim hayatımızı düzenlemeye yeter. Emin. Razı olmak, rıza göstermek, boyun bükmek.
Rıza göstereceğiz. Allah'ım takdir eden sendin, tespit eden sensin, taksim eden sensin, veren sensin, alan sensin, senin hükmündedir dünya.
Evet.
Şairimiz öyle diyor. Veren de o, alan da o. Hepsinin de hikmeti var. Yağmurunun tipisinin hikmeti var hepsinin. Mevlam rızık kapısının birini kapar, binini açar.
Evet.
Kapatan da o, açan da o. Kapatan o olduğuna göre o zaman ondan niye yüz çevireceğiz? Açar.
Evet.